Kimsenin huzurunu kaçırmayacak kadar büyük ol, adil ol, cesur ol, iyi hisset. Başarılı olmak için çok çalış. Bunu anlatabiliyor muyum? Bunu anlatabiliyor muyum? Az önce saydıklarımı yaparken erişilebilecek noktada olursan, yani arada kalırsan, yani boşluk bırakırsan çelme yersin, dedikodun yapılır, kıskanılırsın, tırnak içinde diyelim, huzursuzluk yaratırsın etrafta. Ama yaptıklarından eminsen ve onları sadakatle yapmaya devam ediyorsan, etraftaki kötüler huzursuz olamayacak kadar paralize olurlar. Diyecek söz bulamazlar. Yapacakları, söyleyecekleri hiçbir şey karşılık bulmaz. O yüzden huzursuz olmazlar. Belki tebrik etmezler ama huzursuz da olmazlar. Çünkü yapacakları hiçbir şey yoktur. Böyle birini huzursuz etmeye çalışmanın kendilerini komik duruma düşüreceğine inanırlar.